Alo.
İyi akşamlar Murat Bey.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Kiminle görüşüyorum?
Adem Deveci, Mersin.
Ah, Adem Deveci. Mersin. Adem Bey, neden telefonunuz hep meşgul diyorlar? Siz mi yazdınız?
Çok arandığınız için.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Güzel yayın yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Efendim?
Güzel yayın yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Adem Bey. Yok, bu mesajı yazan ismini yazmamış. O yüzden kim olduğunu bilmediğim için siz misiniz diye o yüzden sordum.
Evet.
Diyor, neden telefonunuz hep meşgul?
Evet.
Şimdi meşgul olmayan telefonu zaten düşürürsünüz değil mi? Ama e, şu an sizden görüşüyorsam haliyle meşgul çalacak.
Evet.
Siz de az önce aradığınızda meşguldü mutlaka.
Evet. Evet.
Evet. Adem Bey, doğum tarihinizi alabilir miyim?
altıncı ayın on sekizi bin dokuz yüz altmış iki.
Evet. Oo. Bir sonuç çıktı. İlginç sonuç. Adem Bey, anne ismi?
Dilber.
Sizin memleket Mersin değil, değil mi? Burada Mersin çıkmadı.
Mersin.
Hayır, daha önceleri.
Mersin. Yok, Mersin'im, Gözne.
Burada Mersin harici çıktı da neyse, o ayrı bir konu. Çok uzun şeye geçiyor. Ondan dolayı. Ayrıca ortak bir iş yaptınız mı? Ortak dahilinde, ortak fikir veya ortak bir karar yapmıştınız ve bunda yüzde kırk sıkıntı yaşamışsınız.
Daha önce yapmıştım. Evet.
Burada çıkanı söylüyorum. Yüzde altmış şu anda değişim kararınız var. Ayrıca iki tane kafanızda şu an geçen bir faaliyet ve karar aşamanız var. Bunu da gerçekleştirip bir noktaya adapte etmeyi ve elde etmeyi düşünüyorsunuz.
Evet.
Birinin de e, baya bir bir can sıkıcı bir ortamdan her şeyi bırakıp ceketinizi alıp gittiğiniz bir durum yaşamışsınız.
Evet.
Sol göğsünüzün üst tarafı ve boyun bölgenizde, şu bölgenizde hafif bir ağrı ve dişinize dikkat edin, problem yaşıyorsunuz. Geçmiş olsun.
Dişimde problem yaşıyorum, evet.
Burada çıkanı söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Adem Bey, bir dakika. Şimdi çoğu kişi ne diyor biliyor musunuz? Adem Bey acaba Murat Bey'in tanıdığı mı? Kendileri mi diyor.
Yok vallahi bir hafta diş sıkıntısı çekiyorum.
Yok, beni tanıyor mu diye Murat Bey.
Fırsat bulup dişçiye gidemiyorum.
Murat Bey'in tanıdığı mı diye.
Evet.
Çünkü çoğu kişi diyor ki ya Murat Bey'in tanıdıkları katılıyor.
Yok. Yok yok. Tanımıyorum. İlk defa görüyorum televizyonda.
İlk defa mı? Tesadüf oldu desenize.
İlk defa. Evet. İşten yere geldim. Tesadüf oldu.
Evet. Bakın e, şu anki beklentilerinizin tamamıyla bir maddiyat, elinizden çıkacak bir maddiyat var ama hayırlı bir şekilde size dönüşümü olacak bir karar aşamanız var. Anahtar çıkıyor sizde. Bu anahtarda çok uzun zamandır düşündüğünüz ya değiştirme ya da alma ile ilgili bir hareketlenme olacağını gösteriyor. iki bin on iki sizin için çok güzel bir yıldız parlaklığını gösteriyor ama Allah'ın izniyle tabii bir de adağınız var. Bir hayır işlerseniz çok güzel bir rahat edeceğiniz, güzel bir nefes alacağınız dönem var. Ee, yan efendim
Ne gibi bir adam olabilir? Ne gibi bir adam olabilir? Hatırlayamıyorum.
bir dakika. on sekiz altı seksen dört ve seksen sekiz yılları arasında çıkıyor. Bu tarih çıkıyor. seksen dört seksen sekiz yılları arasında. Hanen efendim
Ne gibi bir adam? Ne gibi bir adam?
onu kendiniz yani artık ne için seviyor?
Kurban mı yoksa bir...
O dönem bayağı bir yoğun, inşallah olursa yaparız veya şöyle olsun diye. Bu aile bireylerinden sizin adınıza da yapılmış olabilir. Kendiniz de dilemiş olabilirsiniz. Çünkü bu genelde yoğunluk olarak karşılaşılan bir durumlardan biri.
Evet.
Yani bu aile bireyleri Adem işi böyle olursa veya işimiz böyle olursa veya şunu alırsak bunu yapak diye seksen dört ve seksen sekiz yılları çıktı.
Olabilir.
Efendim?
Olabilir.
Bir hatırlarsanız yabancı gelmeyecektir. Tek tek düşünürseniz
Ya şimdi askerde ben hastalanmıştım. Hava değişime falan gelmiştim. Yani çok büyük bir hastalık geçirmiştim. O konudan olabilir yani. Hatırlayamıyorum.
hangi yılda Adem abicim, hangi yılda?
seksen dörtte askerden geldim. Yani işte seksen dörtte de hastalanmıştım.
A,
O konudan olabilir.
aynı dediğim tarih değil mi?
Evet, evet.
Bakın işte oradan siz hatırlayın artık.
seksen dörtte askerden geldim.
Ben çok teferruata giremiyorum burada. Çünkü e, herkese şey yapmak istemiyorum. Çünkü zaman yetmiyor.
Evet.
seksen dört ve seksen sekiz yıllarında diyorum ya, ya siz ya da aile bireyleri sizin adınıza söylenmiş olan bir adağınız var. Bu o tarihten gündeme geliyor. Yapılmamış. Yapılmadığı için basit bir e, aritmetik olarak size söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan bir, doksan üç ve doksan dört yılları geri adım attığınız ve sıkıntı yaşadığınız, maddiyat olarak da çöküş yaşadığınız yıllar.
Evet.
İşte o zamanda yapılmadığı için hani bir omuzumuza bir kambur düşünelim. Üzerinden atacaksın ki rahat hareket edeceksin.
Evet.
Attığın adımlar hep kilitlenmeler, engellerle maruz kalmışsınız. Lakin buyurun.
Şimdi bu adak kurban gibi bir şey mi yoksa?
Onu siz düşünün. Şimdi ben çok e, onu da çözerim de çok uzun sürer.
Vallahi hatırlayamıyorum işte.
O da çok uzun sürer.
Hı hı.
Yoksa tarihi nasıl çözdüysek bunun de- detayına girmem ve kaç kişi neyi düşündü onu bulmam lazım.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Teşekkür ederim.
Ama şu anki durumda gerçekten e, en azından bir hayır işlemeniz.
Anlıyorum.
Bu da nedir? Çocukları sevindirin ya en basitinden. İnanın rahatlarsınız. Ve bunu da
Ya o kadarlı zaten devamlı yaparım da yani imkanım olduğu müddetçe yaparım.
hayır bunu yaparken bakın ha, hayrı mutlaka herkes yapıyor da bunu yaparken o yılları düşünerek bunun üstünden gitsin diye düşünerek verdiğiniz zaman fark edersiniz.
Ha, tamam. Anladım.
Yoksa şu anda yapabilirsiniz yarın da ama yarın verirken deyin ki mesela seksen dört o zamanki rahatsızlığımdan dolayı veriyorum, gönlümden veriyorum, rızkımdan veriyorum deyin. Bakın farkı görürsünüz. Çünkü o yılın ağırlığını taşıyorsunuz.
Tamam. Anladım abi.
Ne demek istedim? O zaman nasıl çözüldüğünü kendiniz de görebilirsiniz. Renk olarak da baktığımızda hayatınızdaki değişimleri buradan da göstereyim ben size müsaade ederseniz.
Görüyorum.
Bakın hemen net olarak. Koyu bir yeşil var burada.
Evet.
Kalemle gösteriyorum.
Evet.
Yukarı doğru baktığınızda kahverengi görebildiniz mi?
Evet görüyorum.
Bu yükselişinizi engelleyen bir hani bir e, sıkıntılı dönem. Elinize imkan geçmiş ama değerlendirememişsiniz. Eğer onu değerlendirmiş olsaydınız sizin yeriniz şuraydı. Burası da tamamıyla şu an bir tane eviniz varsa üç tane olarak düşünün. Çünkü kaybettiğiniz tarihleri söylüyorum ben size.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru abi.
Çok güzel imkanları siz iyi niyetinizden, fedakarlığınızdan ve güzelliğinizden e, kaybettiniz. Peki doğru mu yaptınız? Aslında kaybedilen hiçbir şey doğru değildir. Hayatta daima kazanmak önemlidir. Bu bir futbol maçında, tenis maçında, basket maçında, voleybolda, bütün spor dallarında amaç nedir? Kazanmaktır. Spor bir yarışma programıdır. Sizin hayatınızdaki yaşantı da hayatı kazanmaktır. Hayatı kazanırken kaybettiklerinize üzülebiliriz ama üzülmenin de bir sebebi olması lazım. Sizin de güzel bir noktanız varken çok büyük bir engelle maruz kaldınız. Geri adım atmak zorunda kalmışsınız. Elinizdeki imkanlar eriyip sıkıntılı dönem yaşatmış. Şu an bile kendinize özgü bir çalışma statünüz var. Ve özellikle son üç gündür ciddi anlamda stres yaşıyorsunuz siz.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Mesela hemen şu tarafta bakın sizin yeriniz var. Genelde oturduğunuz yer bura.
Hı hı.
Adem Bey.
Buyurun.
Doğru mu efendim?
Doğru efendim.
Evet. Bulunduğunuz ortamda da sevilen, kendini gösteren, hoş sohbet ve bulunduğunuz ortamda da hakim bir kişisiniz. Yalnız e, caddenin üstünde görüştüğünüz üç ayrı kafa dengi arkadaşınız var. Ya da muhabbet ettiğiniz kişiler var diyeyim. Selamlaştığınız dostlarınız var.
Evet, işe gidip gelirken selamlaştığım arkadaşlarımız var.
<laughs> <laughs>
Teşekkür ederim.
Şimdi çoğu kişi diyecek ki nereden biliyor? <laughs> Evet.
Yok. Doğru söylüyorsun.
Güzel dostlarınız var. Gerçekten aranan, değer verilen ve değeri de yerine göre sahip olan kişilerden birisiniz. Ve bugüne kadar da arkanızdan edilen dualar ve kendi yaptığınız hayırların sayesinde birçok kapı açmış kişisiniz.
Ya kendimde olmasa bile yani biri acım dese elimdeki ekmeği veren bir kişiyim.
Ne demek istediğimi anlıyorsunuz.
Evet, evet anlıyorum.
Bravo. Ama e, zorlukları aşmak isterken, sıkıntılarla uğraşırken de gerçekten e, o zorlukların verdiği imkan ve imkansızlıkları bütünüyle yaşayan sizsiniz de sizi kimse anlamadığı için problem yaşamışsınız. Bu da maalesef problemlerin verdiği imkansızlıklar sizi üzmüş. Çevrenizdeki kişiler sizi yanlış anladığından üzmüş, üzülmüşsünüz aslında.
Çok aşırı. Peki benim mahkemelik bir olayım var.
Dosyanız var demiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Resmi dairede.
Evet.
O artı olarak görünüyor ama üstüne gideceksiniz.
Sonuç?
Üstüne giderseniz. Yoksa e, biraz stres ve sıkıntı yaşar. Çünkü ikidir sorun yaşıyorsunuz ondan.
Vallahi daha yeni verdim. Eylül'de falan verdim dosyayı. Pardon, Ağustos'ta verdim.
Eylül. Evet.
Şu anda işte kadınla yani ailemle ilgili dosya vermiştim avukata.
İşte ikidir, ikidir, iki kere gündeme gelen bir konuyla ilgili. Bu Eylül'de verdiğiniz zaman iki kere gündeme gelmiştir. Eylül'e tekamül etmiştir. Şu anki aşamada beklemede süreci var.
Evet.
Ve sizin açınızdan artıdır ama karşı tarafta kendine göre, savunmasına göre değişecek bir süreçler vardır.
Evet, anlıyorum. Ya, konumda haklı olduğum için hakimin verdiği kararından yani netice sonuçlu iyi bekliyorum.
Evet. Nasıl? İşte konuyu o bazı özellerinizi burada işte konuşamıyoruz. Onun için ya ben sizin açınızdan konuşamıyorum.
Evet, evet anlıyorum abi.
Çünkü siz nasıl konuşuyorsanız başkaları da sizi dinliyor. Siz başkasını dinlerken. O yüzden ben burada bazı çok detaylar görüyorum. Nasıl söylüyorsam oradaki konuşma içerisinde bir pirincin içine taşı ayıklar gibi söylenmesi gerekeni ayıklıyorum. Gerisini söylemiyorum. Çünkü siz zor durumda kalmayın diye.
Tabii tabii.
Ama sizin ve diğer izleyicilerin anlayacağı, herkesin kendi konusu dahilinde orada kendilerinin anlayacağı mesajlar veriyorum. Mesela artı diyorum, olumlu. Yeter ki onun üzerine yönelin. O Eylül dediğiniz nokta daha öncesinden gündeme gelip de Eylül'e kadar son noktası olan iki şans verilen nokta ve netleşecek noktalardan bahsettim farkındaysanız.
Şimdi bir üç sene önce bir gündeme üç üç sene önce gündeme getirdim.
Bu da sizin için biraz daha gayret edeceksiniz.
Es geçtim. Altı yılı doldurmadan geri işleme koydum dosyayı.
İşte ikinci aşama. Aynı söylediğim gibi.
İkinci aşamada koydum. Evet.
İkinci aşama. Diyorum ya, bazı kimsenin anlamayacağı ama sizin anlayacağınız şekilde söylüyorum.
Teşekkür ederim. İkinci.
Başkaları da kendilerinin anlayacağı şekilde mesajını alıyor.
Ya zaten dikkatli izlersek yani çözebiliyoruz konuşmalarını.
Yani kişiye özel olduğu için oradan çözülüyor.
Evet.
Yoksa kişi şöyle diyor, ya ben bu konuyu anlamadım.
Evet.
Niye? E, kendisini ilgilendiren bir konu değil ki. Bir başkasının konusu çünkü. Ama konu kendisi olunca ha buradan şu vardı, doğru. O bağlantı bunun doğru. Hepsi birinin yerine oturuyor, bulmaca gibi çözülüyor.
Kendinize iyi bakın Adem Bey.
Oldu, teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, teşekkürler. Evet.